Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Darkriddle oynayacağız. Bu sefer final vermeye çalışacağım. Bu video kısa da olabilir, uzun da olabilir. Yani. Evet, oyuna başladık arkadaşlar böyle. Aa, yalnız 5 tane ana 5 tane şey varmış lan. Biz acaba o yükleri niye topladık? Aklımda şu an deli deli sorular var. Bu ne? Bunlar kim? Çat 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 çat. Evet. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Of, bakın sizi yok etmek istemiyorum. Ama beni zorlamayın. Zorlamayın lan benim bu şey. Aa, bir can gitti. Onu da kesin arkaya değdiğimden oldu. İki canım daha gitti. Hayır. Aa, öl. Ölün. Ölün. Neyse ki önce video arkası bir sürü elma biriktirmiştim. Şu an 10 tane yeniden canlanma hakkım var. Abi de arkadaşlar bu şeye benzemiyor mu ya? İsmi neydi ha? Hani biz birinci bölümde bir oyun oynamıştık ya böyle. Gemi oyunuydu. Ona benzemiyor mu? Sadece bir tek puanları yok. He, ben şimdi anladım. O sanırım bize burası geldiği için bir alıştırma. Güzel. Güzel alıştırma işte. Neyse. Bakalım. Evet. Acaba şu mavi şeylere değersek ne oluyor? Onu çok merak ettim. Ya arkadaşlar bir de şöyle bir şey diyeceğim. Hani böyle Cuphead'de bir şeyler oluyordu ya. Ölünce falan daha ne kadar kaldığını gösteriyordu. Keşke özellik Dark Riddle'ın bu bölümünü de gelseydi. Neymiş? 5 saniyeniz varmış. Yeniden doğmak istiyorsunuz mu? Böyle şey mi olur ya? Biz belki daha baştayız ya da ortalardayız. Onu çok merak ediyoruz. Allah Allah. Böyle şey mi olur? Tamam, şuradan bir tanesi geldi. Evet. Onu gördüm. Evet. Şu an tamam. Ya yeter ama. Ben diğer 800 tane elmamı da artık boss'a saklamak istiyorum ya. Yeter. Yeter lan yeter. Yeter. Ne of. Şu an 3 kere öldük. Birisi başta. 2 kere de bu yerde.
Evet. Şu an ne kadar kaldı lan? Ne kadar? Diyor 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 diyor. Hayır. Daha kaç kişisiniz cidden? Kaç kişiler? Oğlum kaç kişisiniz? Öldürüyorum öldürüyorum, yenileri geliyor. Ya bu Darkriddle sanırım bu bölümde hiç gelmeyecek. Lan siz kaç kişisiniz? Şu an 4 kere öldüm. Evet. Abiciğim bunlar kaç kişi? Ya bırakın da ben boss'la savaşayım. Sanırım boss gelecek çünkü bu kadar şey ilk defa geliyor, bu kadar kişi. Oğlum burası sanırım en zor bölüm ya. Bu ne? Aha geldi. Geldi işte. Evet. Şu an boss'la savaşıyorum. Hı, tamam. Acaba bu kişi Darkriddle mı lan? Olabilir ha, çünkü boss ya da olmaya da bilir. Öldüm öldüm. Aa, ölmeyeceğim. Lan çat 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 çat. Evet, şu an bayağı iyi gidiyoruz. 6 kere öldük ama sorun yok. Evet. Abiciğim bu boss'un daha ne kadar canı var la? Hepsi normalde tek vuruşta ölüyordu ya da 2 veya 3. Bu kaç vuruşta öleceksin? Kaç kişi? Yalnız arkadaşlar bu neden diğerlerini göndermiyorum diyecektim de kazandık. Ha? O ne? Lan Darkriddle. Mars'a mı gidiyoruz lan? Çakıldık. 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 Evet, sonu da bu şekildeydi. Tebrikler. 4. seviye başarıyla tamamlandı. Devam edecek oyunun yeni bir zorluk seviyesinde tamamlamaya çalışın. Tamam, tamamlarız. Ve cidden bitti mi oyun? Yo, hala oyna diyor. Neyse. Evet arkadaşlar, zor ve çılgın modda da oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yeni seri de geliyor, haberiniz olsun. Bay bay.